Arkadaşlar bu Sonic oyunu, bu Sonic Boom oyunu şimdi oynamaya başlıyoruz. İyi izleyin. Shadow çıktı. Hayır.
I B
Şimdi biz gidiyoruz. İyi izleyin. Yoksa Sonic'i kaçırırsınız.
L up down.
Ben, ben oyun boyunca susayım. Evet, şöyle bir. Ay. Hop hop. Combo üç. Abrakadabra. Hop şu bomba. Burası Eggman'in laboratuvarı. Doktor Eggman'in laboratuvarı. Şimdi adalara gidiyoruz. Sonic. Merhaba Sonic. Merhaba dostum, nasılsın? Şuradaki o sarı şey robot. Zıp. Evet arkadaşlar. Biraz korktuysanız ailenize haber verin. Ay, müzikler gitti. Evet arkadaşlar, ağzım dolu, o yüzden This ready. Hadi şimdi konuşmayı babama alıyorum. Hadi baba, konuş arkadaşlarımızla.
Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize. İyi seyirler. Kayra'yı takip etmeye devam edin.
Şu anda şimdi Sonic koşusu bu. Sonic bu değil. Sonic şimdi gördüğünüz şey. Yani kepi. Allah.